Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle N S S oynayacağız. Bu arada videoma hoş geldiniz. Ee, <clears throat> Eskişehir'le oynuyoruz. Eskişehir'i severim bu arada. Gitmişliğim de var birkaç kez. Nerede olduğumu söylemek istemiyorum şu anda. İlerleyen zamanlarda söyleyebilirim eğer büyürse kanalımız. Şu an yani videolarım fazla izlenmiyor. Yeni bir kanalım. Ama yani bir hedefim var. Bir yerlere gelmek istiyorum. Buradan Ersin Bakkal'ın amına koyayım. Ersin Bakkal'ın. Kendini bilir. Neyse videomuza dönelim. Oyunumuzu oynayalım. bir bir ve yorulmaya başladık. Her an oyundan alabilir bizi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Top direğe çarptı. Arkada birisi bomboş. Çok. Ya da bir tane daha. Ya abi. Neymar gibi top sürüyoruz maşallah. Ya abi birine çarpsın girsin bir şey olsun, bu ne ya? Hı. Oradan adam çıktı ha. Lan nasıl? Berabere kaldık. Çok kötü oynadık. Yarrak gibi oynadık. Bok gibi oynadık. Bir şey öğrenmek istemiyorum birader. Siktir git. Hı. Yok ya. Amına kodum malı. Çay. Pes etme. Birader. Birader bir işine bak ya. Ha, aynen takımda falan şeyimiz düşüyor. Evet. Giresun geldi karşımıza. Bu N S S var ya, bir kere bile güncelleme gelmedi. Ben bir iki senedir bir kere bile gelmedi. O bir, lan bir tane güncelleme yapsan şu oyunu geri tutsa ne güzel olacaktı. Of, orospu çocuğu offside'de durmam benim suçum mu? Ben nereden bileyim adamın offside'de olduğunu? Süper bir gol diyor, göstermiyor. Nereden bileceğiz süper bir gol olduğunu? Bu arada Ronaldo sikisiz izleyip geldim buraya. yirmi beş metre. Geçeyim mi lan? Lan sektir bari de öndeki adam bitirsin ya. Bu arada Giresun'u otuz dakikada beşlik yapması. Biz bu arada yorulduk. Biz yedi alacak. Orospu çocuğu. Biliyorum ya. Orospu çocuğunu gözünden tanırım. Bitir. otuz dakikada üç attık. Kalan altmış dakikada. Bir tane attık tek. Bu arada FIFA'da oynuyorum. Neyse geçelim bu konuları. Transfer sezonu başlamış. Neyse transfer oluruz herhalde. Oynayalım biz. Hatta şu maç bitsin bir transfer olmaya çalışalım. Ben onu da merak ettim. Nasıl oluyordu falan. Direğe çarptı top. Bu arada ben orada pas atmaya çalıştım. Gole bak be. Tokat gibi bir gol. Tokata tokat gibi bir gol attık. Senin ben ayağını sikim. Orospu çocuğu. Koş geriye. Vur. Ben nasıl altı nokta dokuzda oynadım o kadar orta açmama rağmen? En az sekiz verecektim bana.
Komşudaki çöplük gibi hapishaneden mahkumlar neredeyse hepsi kaçmış. Kaçmazlarsa şaşarım zaten. Böyle pis, iğrenç kokan hücrelerde kim kalır ki? Önce mahkumların memnuniyetini çözmek lazım. Hücreler lüks mobilyalarla döşenmiş.
Neyse arkadaşlar. Nereden transfer olduk? Yüksek. Düşük. Yüksek. Düşük. Vay be. <laughs> Nereden transfer olduk? Sözleşme. Hayat. Yetenek. Sıralamalar. Neyse arkadaşlar bakarız önümüzdeki şeylerde. Or eğer bir daha oynarsam bu oyunu. Hmm, bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük videomuz biraz kısa oldu. Zamanım az çünkü. Hızlıca bir video çıkartmak zorunda kaldım. Hemen bunu atacağım. Bu kadar olsun.